...Mapıshanenin saltanatı size mi kaldı lan? Var mı başka ötecek? Varsa çıksın ortaya! Sen ağdasız, ermeni dudusu... ...Sade suya zerzevat kılıklı karı! Sen uçkurunun lastiği kaçmış... ...Kaldırım esnafı, katmerli beyoğlu şıllı! Sen kursa dokuz düğümlü... ...Boşlak terhanası suratlı yelloz! Sen hacivat kılıklı düstaban... insan fıkarası madara karı! Ulan tümünüz hikayesiniz be! Cümle kainat şahidim olsun ki yedi sülalenizi hacı tespihi gibi ipe dizip meymenetinize mum dikmezsem... ...Bana da tuttuğunu koparan idam mahkumu Çengin demesinler. Noktalı virgül ana! Çengi Müdür bey seni istiyor! Yirmi yıldır hapishane müdürüyüm, elimden onca azılı eşkıya, onca kanlı katil geçti... ...Senin gibi belalısını görmedim. Ben ne yaptım ki müdür Daha bey? Daha ne yapacaksın? Yemeklere itiraz olsun diye aşçı başı kaynar kazana atılır, ele başı sen. Yemekler madidendi. dendi. Gardiyan kadınlar dayak yer, kışkırtan sen. Şah damarıma basıyorlar efendim. Koğuşta kavga olur, çıkaran sen. Ne de bu senden çektiğimiz, hücreye attırmamı mı istiyorsun? Vallahi keyfim bilir müdür beyefendi abi. Ben doğru neyse onu yaparım. Doğrucu başı mısın sen? Hücreden korkmuyor musun? Ölmüş eşek hiç kurttan korkar mı? <laughs> Zaten nafile yeriymiş idam hükmünü. İyi ya, son günlerini iyi geçsin hiç olmazsa. Boş ver be müdür beyefendi abi, hücre daha iyi. <laughs> Kabristan karanlığına talim etmiş oluruz. Kısmetimiz bu anam babam. Şişt, geldi geldi. Ne oldu, kızdı mı hapishane müdürü? Kızarsa yatağını ayrı sersin. Bana bakın, madiden dümen yok bana. Bir daha vakitsiz ezan okuyan olursa hiç yani. Yerdaya otur aşağı! Yaman kız bu çengin acı, erkek kız! Bakma kavgacı mavgacı ama ne me lazım, altın gibi kalbi var! Madiden hugu! Çengin Hacı'nın kavgası bizim için enteresan olay müdür bey. Erkekler hapishanesinde böyle çok... Ama kadın olarak bunun gibi yamanı yok. Gazetedeki haberin başlığını bile düşündük efendim. Arkadaşları Çengin Hacı'ya diyorlar. Koçero daha ilginç. Naci'nin yaptıklarına yakışır. Röportaj için izin rica ediyoruz. Peki, yapın röportajınızı. Yalnız dikkatli olun. Koçar adam beterdir. Yanına sağlam girip ile çıkarsınız sonra. Keşke saldırsa bize. Röportaj daha gerçek olur. Buyurun öyleyse. Aa! Bütün bunlar benim için mi geldi? <laughs> Kendimi beyaz perde artisti Öldürürken şoray zannettim. Demek gazetede resimlerim çıkacak, Ay! Hem de baş sayfada! Peki, neyin önünde çekeceksiniz? Nasıl neyin önünde? Eee, buzdolabı, elbise, dolabı, otomobil falan! Adet öyle değil mi? Sizinki başka! Nasıl başka? Öldürürken ne hissettiniz? Hiç! Nasıl hiç? Baya hiç lan! Ben öldürmedim çünkü, iftiraya uğradım. İnanalım mı? Yoo, anam babam! Bizde her şey cetvel gibi doğrudur. Hem siz gazeteci misiniz, sakin mi be? Ya erkek gibi konuşun ya da gazlayın ense tıraşınızı görelim. Özür dileriz, biraz da özel hayatınıza değinelim. Öst! Değmek ne demek lan? Hiç aşık oldunuz mu? <laughs> bir kere sevecek oldum... ...Evli çıktı eşşoğlusu. Ne yaptınız sonra? Hiç, ne yapacağım? Herifin kafasına bir odun, doğru ilk yardıma! <gülüyor> <gülüyor> Evlenseniz nasıl bir erkek seçerdiniz? Biz de o nerede anam babam? Kabristana çeyrek adım yolumuz kalmış. Bundan sonra bize Azrail ile nikah düşer ancak. Size son bir soru. Erkeklerden nefret ettiğiniz doğru mu? Başımıza ne geldiyse erkek milletinden geldi. Hepsinin köküne kibrit suyu. Asıl kadınların köküne kibrit suyu. Bu sözünün benimle ilgisi yoktur sanırım. Elbette. Ben gazetedeki koçara Naciye denen o katil kadından bahsediyorum. Sen aslında bir kadın değil, meleksin sevgilim. Ben aşağı iniyorum yavrum, sen arka kapıdan çıkarsın biraz sonra. Neden arka kapı? Gündüz gözüyle görülen miras planlarım alt üst olur, ondan. Ooo, <laughs> hayrola böyle sıralanmışsınız? Askeri teftiş mi var, İsyan? mı? Müsaadenizle, arkadaşlarım namına bir maruzatta bulunmak istiyorum. Kulağını efendim. tersinden göstermeden kısa söyle. Zaten halinizi <laughs> arz etmek Herkes istedim. dediler. yani bizim maaşları konuşacağız. Beş aylık şey. birikti. Temiz iş altı ay da olur derler. Hem bana itimadınız var sanırım. Senin gibi hizmetçilerin en güzeli, en şirini, en tatlı hatırım için bir ay daha bekleyemez miyim? Ağzınızı mi? açıp bir laf mı ettik, efendiciğim? Ya sen Ahçıbaşıların <laughs> en tombulu? Sizin gibi beyefendilerin kralı için bir sene bile beklerim. <laughs> Zaten ailenizin de bir itirazı yok sanırım, <laughs> Sayın Bay Kahya. İstirham ederim efendim. <laughs> Öyleyse ben de yüksek müsaadelerinizi rica ederim efendim. Hem beni kışkırtıyorsunuz, hem de ortada bırakıyorsunuz. neredeyse neredeyse beyefendiye cebinizden para verecektim. Aa, ya, ya, konunca toptan alırız, al o, bakayım sen ha, al, şunu. Doğru, doğru, al bakayım şunu. Al, al. şunu, şunu, ver, şunu ver, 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 durma hadi! ver, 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 koş be! Koş be! Ah, zavallı ver, ver,